Küçük bir sanayi sitesinde otoelektrik dükkanı işleten Halil, herkesin iyi niyetli dediği adamlardandı. Yanında çalışan Serkan'ı sokaktan almıştı. İşi öğretmiş, cebine harçlık koymuş, evine ekmek götürmesini sağlamıştı. Çevredekiler uyardı. Her gelene bu kadar güvenme Halil. Ama Halil hep aynı cevabı verdi. İnsan kazanmak lazım, kırmak değil. Yıllar geçti, Serkan ustalaştı, müşteriler onu da tanımaya başladı. Halil gurur duyuyordu. Bir sabah dükkan açılmadı. Kepenk kilitliydi, telefonlar kapalıydı. Halil komşu esnaftan öğrendi. Serkan gece gelmiş, bazı ekipmanları almış, bir de müşteri defterini. Bir hafta sonra karşı sokakta Serkan'ın kendi dükkanını açtığını gördü. Aynı tabela tipi, aynı cümleler, aynı müşteriler. Halil karşıdan baktı. Ne bağırdı, ne çağırdı. Sadece içinden bir şey koptu. Yanındaki esnaf sessizce dedi ki, "Halil, besle kargayı, oysun gözünü." Halil o gün şunu öğrendi. Bazı insanlara iyilik edersin, karşılığında minnet değil, nankörlük alırsın.